42 yaşında değil mi?
Ne denirdi ona?
41 yaşında mı? 43 mü?
Senden iyisi Şam'da kayısı.
E tabii ki yani.
Kaç yaş var orada?
Tankut benden iyisini bulamaz burada.
fazla. 20 yaş.
Hani 24 yaşında. 24 yaşında.
Yani. 20 yaş küçük birisi gelse şimdi bana elinden tutar gezerim sonuçta. Normal yani.
Armudun iyisinden anlayan bir erkek varsa o da Tankut.
İşte onu diyorum ya, senden iyisi Şam'da kayısı.
Ya Mehtap'cığım.
Biz sana göre yaşlı kalıyoruz. Tabii bizi istemez.
E tabii ki yaşlısınız.
Meyvenin çağlasını seviyor.
Mehtap kendi ağzınla kendini mahvetme ya.
Yani. Şimdi benim gibi biri dururken sizi ne yapsın?
Ne alakası var ya? Biz olgunlaşmış meyveyiz. O çağla seviyor demek ki. Zevkler ve renkler farklı.
Kendi ağzınla söylüyorsun ya.
Çalışmıyor, ona bir soru söyleseydik.
Sorarız erkekler gelince
Ay gittik kırmızı odaya, keşke söyleseydik.
Bundan sonra gelen adaya soracağım. Sigortan var mı? Evin var mı? <laughs> Bütün evlendirme programlarında bu soruluyor.
Tapu ve kadastro.
Aynen. Üzerine ev var mı?
Ben sorarım, senin yerine ben sorarım.
Kiminle yaşıyorsun?
Bak şimdi sen çekinirsin, arkadaşın olarak ben sorarım, anladın mı? Sana söylerim sonra.
Ayça sana bir şey söyleyeceğim. Eğer Emre geldiğinde lütfen tekrar bir kavga mavga yok. Ne derse he.
Ya ne olursun bana her deme kanka ya.
Lütfen şu kavgayı artık uzatmayın. Tamam diyeceksin. Ortamın tadını çıkaracaksın. Terk edip gitmesin o çocuk burayı da. Lütfen.
Eyvah eyvah eyvah.
Hanımlar buyurun, nedir o meyvenin çağlası? Genci, 20 yaş küçüğü elinden tutup gezdirmek. Beyler merhaba.
Çağla.
Eser'cim hoş geldin.
Aa, hoş bulduk.
Ne yapıyorsun?
Sedoş.
Ne yapıyorsun?
Göreceğiz, konuşacağız. İyi vallahi, sen ne yapıyorsun?
İyiyim, özledim.
Ben de özledim. Aa bak oradayım.
Ki sen yokken kimse Sedoş demedi bana.
<laughs> Televizyon çıktı.
Vallahi Sedoş demeni özledim. Geleceğim damatlar evine de. Hoş geldin.
Hoş bulduk, konuşalım ya.
Tamam.
Oh, sorry.
Şimdi görüyorsunuz birbirinizi değil mi gelinler ve damatlar?
Sizi görüyoruz biz. Heh.
Tamam, yakında birbirinizi göreceksiniz.
Tamam, görmem gerekeni görüyorum.
Aa bakın dizilişe. Ay yok pardon diyecekler.
Şimdi bugün kırmızı odalar vardı, tahmin görevi vardı. Kızlar hangi damat adayının onları eve çağıracağını tahmin etmeye çalıştılar. Bilenler oldu, bilemeyenler oldu. Ama sonuçlar burada. Şimdi önce Cansel'den başlamak istiyorum. Cansel bugün bayağı rağbet gördü.
Evet.
Finalde Mehtap'ın dediği çıkıyor mu acaba?
Hangi dedi?
Zaman demiştim.
<laughs> Hangisi?
Ben zamanını bekliyorum.
Şimdi Eser'in sana yolladığı şiir, Eser'in sana yolladığı hediye senin resminin yanında duruyordu. İşte Mehtap ona çok değer verdiğini söyledi. Ama sen Erdem'le bir birbirinizi tanıma yoluna gitmiştiniz.
Aynen öyle.
Evet ve hani acaba seni kim çağıracak bugün diye sorduğum zaman sen Erdem'in adına verdin. Gönlümü almaya çalışsın biraz dedin. Çünkü Melis'le barışırken, dostluk kurarken dans etmesine bozulmuştun.
Evet, yani dans ederek barışmaları gerekmiyordu hiçbir şekilde. Çünkü o Melis'in hani Melis'in verdiği bir söze karşılık dans etmiş ama Melis'in karşılığında hani rahat durmayacağını bilmesi gerekiyordu.
Evet, çünkü Melis finalde meydan okudu sana.
Evet, bunu kullanarak okudu ayrıca. Boşa çıktı ama Olsun. Ondan sonra Erdem de işte gönlümü alacağını söyledi.
Tamam inşallah ama bu sırada az önce bahsettiğim gibi yeni gelen damat adayımız aslında evin en eskilerinden, en sevilen damat adaylarından Eser de sana evin dışındayken seni izlerken de şiir yollamıştı, hediye vermişti eve gelir gelmez ve o da seni çağırdı.
Hı hı. Evet.
Ne hissettin?
Çok güzel şeyler yapmış.
Ne yapmış?
Bileklik yapmış bana. Bali'den gül getirmiş.
Harika.
Sağ olsun. Eser şöyle bir şey şimdi. Eser benim için çok değerli bir insan.
Sen de benim için.
Eser'i hiçbir şekilde kırmam. Şöyle bir şey. Benim Erdem'le olan şu an bir ilişkim gibi bir şey, yani bir şey var.
Bir başlangıç var.
Bir şeyler olacak. Ondan sonra bir, evet, ilişki değil daha, evet henüz ama bir yol çizdim kendime.
Birbirinizi tanımaya çalışıyorsunuz. Daha ilişki demedik buna çünkü siz de demediniz.
Bir yol çizdikten sonra Eser'in yaptıkları çok güzel. Ha başkası olsa daha farklı bir cevap verirdim ama Eser'in bir özelliği var.
Nedir o?
Benim için değerli olması ve gerçekten %100 kendi olan bir insan olması, gerçekten istediklerini yapması. Erdem'in de, Erdem benim birlikte yürüyeceğim insan. Ama Eser'in hediyesini almamazlık yapamazdım. Bu şekilde. Ve ona yanlış zamanlama olduğunu söyledim.
Peki. Peki hediyesini aldın. Bunun üzerine Erdem'in bir tepkisi olacak mı? Kırmızı Oda'da buna Erdem değindi mi? Erdemciğim bu hediye işine ne diyorsun?
<laughs> Almamasını söylemiştim.
Nasıl bir şey ya?
Sonra alınca ne hissediyorsun?
Almaması ne demek ya? Ben bir şey veriyorum, sen kimsin ki almasın diyorsun ya? Ben onu anlamıyorum.
Hayır.
Bu seni ilgilendiren bir konu değil
Öyle değil.
Bu beni ilgilendiriyor kardeşim çünkü ben o hediyeyi ben veriyorum.
Eser. Bu aramızda olan bir konu ve eğer aldıysa bu onunla alakalıdır.
Onunla alakası sen hiçbir kadına ya da bir şey, sen kimseye sahibi değilsin.
Sen burada ben konuşurken benim konuşmamı kesecek misin?
Kimsenin sahibi değilsin burada. Sen bunu alamazsın, bunu alamazsın değil.
Nereden biliyorsun?
Kız içinden geliyorsa alır.
Ben almamasını söyledim çünkü almasını, oradaki konuşmanın içeriğini bilmiyorsun.
İstemiyorsa almaz.
O yüzden sus, ben kız arkadaşımla konuşuyorum şu an.
Ya bir hafta, kız arkadaşım mı oldu bir haftada? Allah, okay, alright, okay. Bir haftada, okay, you know what, whatever.
Hı hı.
Vay vay. Vay vay.
Eser ya.
Erdem, Cansel'e bir şey söyleyecek misin?
Ben söyleyebilir miyim?
Söyle önce, tamam.
Erdem'in benden tabii ki de bir şeyler istemeye hakkı var.
Ama bak kız arkadaşım dedi sana, öyle mi? Bir haftada kız arkadaşı olduğunu sen de kabul ediyor musun?
Öyle mi?
Birlikte bir yola gidiyoruz ve öyle gibi olacak.
Şöyle bir şey var. Daha önceden aldığı hediyelere karışmam. Ben bunun almasını, yani bugün Eser'in vereceği şeyi gördüm ve Cansel'e ufak bir uyarıda bulundum. Alması beni rahatsız eder dedim. Şu an alıp da onları çöpe atması değil. Asla böyle bir şeyi ben kabul etmem.
Ya da kaldırması lazım.
Ama fotoğrafın yanında da onları açık bir şekilde sergilemesi beni rahatsız ediyor.
Cansel burada hatalısın.
Biz söyledik onu.
Cansel, bir saniye, bir
Yani
Fotoğraf...
Kaldır
şey söyleyeyim.
ben
dedik biz.
Bir saniye.
konuşurken araya bir girme
Yavaş.
No, bir saniye.
Eser.
Yok yok.
Hayır, ben konuşurken susman gerekiyor.
Senin, hayır. Senin, bir saniye.
Ben konuşurken susman gerekiyor.
Beni susturma. Ya şu an senin sana söyleyeceğim şey değil.
Şu an değil, daha sonra. Ben söz hakkını aldım ve bitiriyorum.
Erdem. Benim söyleyeceğim şey seni rahatlattıracak.
Ben konuşurken susman gerekiyor.
Bir sus.
Hiç ilgilendirmez.
Cansel, sana diyorum.
Hiç ilgilendirmez.
Okay. Eğer bu yolda devam etmek istiyorsan Erdem'e lütfen hediyeleri geri ver. O kadar. O kadar. Ben de çekilirim.
Yani.
Bitti. Sen ne
Söylemek istediğim şey de buydu.
Normal olan da bu.
istiyorsan onu yap. Benim için sadece dedim sana, senin mutluluğun önemli. Erdem'le olacaksan okey.
Aynen.
Ben çekilirim.
Ben de onu açıklıyorum burada, dinlerseniz. Bak
Benim de
Ben bir şey söyleyebilir
şöyle bir şey.
söylemek istediğim şey buydu yani.
miyim Seda Hanım?
Bir izleyelim mi?
Eser bana hep...
Bir izleyelim.
Yani aynısını söyleyecektim.
Eser Erdem'e Cansel'le ilgili bu sabah ne dedi?
Anladın mı?
Bakalım onun için mücadele etmeye kararlı mı? Şimdi geri çekilebilirim Cansel'in mutluluğu için diyor. Bir izleyelim mi hep birlikte?
Melis'le Erdem yemeğe gittiklerinde Cansel orada hüngür hüngür Erdem'in arkasından ağladı.
Cansel Erdem'in arkasından ağladı.
Evet.
Şaşıracak bir şey yok.
Pardon.
Şaşırdım vallahi ben, çünkü ben gitmeden önce sen Melis'leydin.
Evet.
Pek fazla da izlemedim. Zaten
Bayağı olaylar oldu, bayağı olaylar oldu.
Cansel'le ne kadardır devam ediyor?
1,5 hafta falan oldu.
1,5 hafta. 1,5 haftada çiçek açmaz, merak etme.
En son giderken pis bırakmıyoruz ya biz.
<laughs>
Sen merak etme, onun öncesi de vardı sen yokkenden.
Onun öncesini hatırlıyorum. Sen önce Mehtap vardı, sonra
O tavuğu ne yaptınız? Attınız mı?
Ben de değil.
kim vardı? Dur, Daniela vardı, sonra Melis oldu.
Çöpte mi?
Mehtap yoktu, Mehtap'ı karıştırma hiç.
Sonra başka kim vardı? Öyle böyle sen top gibisin, böyle buradan buraya zıplıyorsun, topa şey oluyorsun ya.
Diyorsun.
Öyle. Bak ben sana bir şey diyeyim.
Ha.
Ben ilk geldiğim gün benim içimde tek böyle kıpraşım yaratan kız Cansel'di.
Aynı şeydi.
Ve ben o ilk, aynı şeylik değil mi? Sen başka yönlere gidiyordun.
Hı.
Şimdi bak, ben o ilk günde ben o tohumu toprağa koydum.
Hı. Hı.
Ve şimdi yeni yeni bir çiçek açmaya başlıyor. Ve ben o çiçeği senin kopartmana izin veremem. Bunu bil.
Senin yap.
Evet. Senin için bu kadar güzel sözler sarf etmiş. Erdem'in bundan öncesini de anlatmış Eser. Ve şu anda yine senin mutluluğunu istiyor. Şiirde de öyle diyordu, hatırladınız mı? Yani hani uzaktan seyrediyorum şu an gülüşlerini. Başkasıyla mutlu olacaksan da yine olmanı isterim. Yani şu an Erdem'le mutlu olacağına inanıyorsan Eser'in buna bir diyeceği yok. Şu anda gerçi üzüldü ama bakalım sen ne diyeceksin?
Ya Eser bana zaten o mektup bilekliği verirken bana senden bir cevap beklemiyorum şu an dedi. Bana içindekileri söyledi ve ben buraya geldiğimde de aynı şeyi söyledim herkese. Bu hediyeyi almamın sebebi benim Eser'e gerçekten değer vermem ve başka birisi olsa almam ama Eser farklı benim için. Ben Eser'i hiç...
Bak, 1,5 haftada yeterince çiçek açar mı bir kadının kalbinde? 1,5 haftada bir erkeğe erkeğim, ilişki yolunda yürüyeceğiz, beraberiz, bu iş olur diyebilir mi?
1,5 hafta...
Duygu örneğine bak, Ceyda örneğine bak, Melis örneğine bak. Bu evde 1,5 değil 3-5 hafta bunları deneyip yapamayanlar oldu.
Ya biz yaparsak?
Ya bunun aksini kanıtlarsak?
Sen Melis'le yapamadın, Daniela'yla yapamadın, Mehtap'la yapamadın, başka kim var?
Eser sus.
Onlarla yapamadın. Şimdi mi farklı olacak?
Şöyle bir şey.
Bir de şöyle bir şey var. Acaba bir erkeğin, yani ben erkekleri hormon yapılarını bilmediğim için, yani yaş bende olmadığı için mesela ben birinden ayrılınca çok tutkuyla birlikte olmak istediğim birinden ayrılınca toparlanmam bir nekaat devrem olur yani. Kadınların genelinde de olduğuna inanıyorum değil mi? Hemen ertesi gün aynı hararetle birine yönelemeyiz.
Öyle.
Yanılıyor muyum? Ben mi öyleyim sadece?
Doğru doğru.
Bazen aylar, bazen yıllar sürebiliyor.
Yani Melis'le biter bitmez Cansel'e aynı hararetle yönelmesi belki benim kafamı karıştırıyor
Evet.
Şöyle bir şey.
olabilir Eser.
Evet.
Bu işin bir geçmişi var bir de. Erdem'in aklında zaten ben vardım. Ondan sonra bazı şeyler olmadı. Sonra o yüzden Melis'e yöneldi. Melis ona ilk adım attı. Melis onu çağırmıştı.
Bazı şeyler ne? Emre'ye yönelmem mi?
Ha, benim aynen kafamda tamamlamam gereken şeyler vardı. O da öyle olunca Erdem direkt vazgeçti, geri çekildi. Ama bence o bastırmıştı yani. Ben onun hep aklındaydım bence.
Madem içinde Emre var, Erdem vardı, niye Kırmızı Oda'da demedin?
Ki benim de öyleymiş.
Niye Kırmızı Oda'da bunu ona belirtmedin? Hediyesini de kabul etmeseydin?
Eser, ben seni uyarmıştım. Hüsran'a uğrayacağını söylemiştim. Kırılmanı istemediğim için sana bunları söyledim. Ama Cansel'in tavrı net, benim tavrım net. Melis'i zaten umursamıyorum. Melis kendi kendine kuyruk acısından konuşuyor. Umurumda değil. Ama şunu bil. Asla ve asla üzülmeni istemiyorum. Sadece aradan çekil. Çünkü kaybedenler kulübüne seni üye yapmayacağım.
Cansel ipi ucundan kopardı. Daha ben ona şans, yani bana şans vermeden hani daha ilk günden böyle bir ip kopardı. Ama ben şunu demek istiyorum. Ben burada olana dek, burada elenene kadar ya da o elenene kadar ya da değerimi anlayana kadar ya da bana yeter diyene kadar ben her gün, her saat, 12 saat, her dakikası Cansel diyeceğim.
Evet Eser'cim sen son olarak ne diyeceksin bu konuyla ilgili? Cansel mutlu olacaksa Erdem'le hediyelerini geri versin ve bana açık açık söylesin diyorsun ama bence bunun için daha eve bugün geldin. Çok erken değil mi? Biraz Cansel'e zaman tanımak lazım değil mi?
O söyleyeceği sözü söyledi. Sen söyledin Cansel. Artık bana laf düşmüyor burada. Bana yapacak bir şey de bırakmıyorsun. Yani ben burada tek taraflı bir aşk yaşarım dedim. Ta ki sen kesene kadar ve şimdi daha ilk öyle de kestin bunu.
Eser, bir şey söyleyeceğim sana bak.
Bir şey artık söyleme. Artık yani gerek yok.
Bak.
Çünkü söyleyeceğini söyledin.
Bak ben senin kırılmanı hiçbir şekilde istemiyorum. Ama bak şöyle bir şey. Açık olacağım.
Well, kırdın beni God damn it, kırdın.
Ya oynadığın falan yok, hayır ya.
Ne alakası ya?
Bak açık açık sana söyleyeceğim.
Kendi kendine gelin güve olmuş durduk ne oynuyor kızlar?
Gelin güveylik
Hayır, Eser yokken,
Yapmayın ya.
de değil. Ya Mehtap sana bir şey söyleyeyim mi?
Eser sen yokken Cansel kaç defa
Yapmayın ya.
Tamam bir dakika Eser'le konuşuyor bir dakika.
Eser gelsin dedi buraya. Hala üzülmenin sebebi bu.
Bak bu kalbini kırıyorsun diyorsun ama ya bir dakika sen kendi ağzına söylüyorsun.
Ne karışma ya? Kırıyorsun işte karşındakini bile bile.
Ben Eser'in buraya her zaman gelmesini istedim.
Kırmızı Oda'da söyleyebilirdim bunu.
Çünkü Eser gerçekten burada mutlu olmayı hak eden bir insandı.
Doğru.
Anladınız mı? Ayrıca Eser çok duygusal, içten iyi bir insan.
Mutlu et o zaman.
Anladınız mı?
Hepimiz çok seviyoruz evet.
Onun yazdıklarını bu yüzden aldım.
Kim ne derse desin alırdım da. Çünkü Erdem bunu anlayabilecek olgunlukta bir insan olduğunu biliyorum. Ayrıca yani Eser'in o içten gelen duyguları benim için önemli, anladım. Ben bunları bilmek istedim. Hiçbir şekilde onun kalbini kırmak falan istemem. Eserle ilgili bir şey olursa da savunurum her zaman. Çünkü Eser'in yeri benim için her zaman ayrı.
Eser'in gelişi dengeleri böylece değiştirdi kızlar evinde ve bazı gerçeklerin ortaya çıkmasını sağladı.
Evet.
Peki Dani'nin gelişi ne yaptı? Dani geldi ve ben sabah burada konuşurken dedim, bence Tankut Dani'yi çağırır dedim. Sen de hatta Duygu, Tankut'un beni çağırmasını gönlüm istiyor dedin.
Evet, evet.
Olmadı.
Ama çağırmaz dedim. Yani biz bugün evde kalmayı beklerken ben iki kere gittim Kırmızı Oda'ya.
İki kere gittin ama ikisinde de evet, biri, her ikisi de dostane mi artık?
Evet. Dostane, her ikisi de dostane olarak, evet.
Kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.